Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer hemen sağ tarafta bulunan abone ol yazısına tıklayarak e, abone olabilirsiniz. Bugün size yine güzel bir modelle geldim. Umarım beğenirsiniz. Yine e, tahmin ediyorum görmüş olduğunuz bir modeldir. Şöyle başlayalım. Yine dediğim gibi e, her videomda söylüyorum. İstediğiniz ürünü yapabilirsiniz bununla. Ben şimdi e, zincir çekerek alt zemini oluşturacağım önce. otuz dört tane zincir çekiyorum. Bunun üzerine oluşturacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Şöyle otuz dört zincir üzerine modeli kuracağım arkadaşlar. Bununla isterseniz yine dantel ürünleri yapabilirsiniz. Yelekler, bluzlar yapabilirsiniz. Daha çok bluzlarda kullanılan bir model. Şimdi siz ne yapacaksınız? Ona göre zincir çekeceksiniz. Tığın başını bir kez doluyoruz burada. Ve bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirin içine batarak bir tane trabzan yapıyoruz. Tekrar doladım. Aynı zincire batarak bir trabzan daha yapıyorum. Kenar kısmımız bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekiyoruz. Alt sıradan yine tığın başını doladım. Ee, sıradaki zincirden bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincire, pardon, tığın başını dolamıyoruz. altıncı zincire batıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle bir tane sık iğne. üç tane zincir çekiyoruz tekrar ve bir, iki, üç. Üçüncü zincire batıyoruz. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Tığın başını bu sefer dolayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, altıncı zincire batarak bir tane trabzan yapıyorum.
Aynı zincire batarak tekrar bir trabzan daha yapıyorum. İki tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Aynı zincire batarak bir tane daha trabzan yaptım. Tekrar aynı zincire bir trabzan daha. Yani bir zincirin üzerine dört tane trabzan yapmış olduk. Arada bir zincir çektik iki taneden sonra. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincire batıyoruz. Bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç. Üçüncü zincire batıyoruz. Tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şimdi son zincire batıyorum. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde zemini oluşturdum. Başlangıç ve bitiş bu şekilde olmalı. Dediğim gibi siz ne örecekseniz ona göre e, uzun zincir çekiyorsunuz. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. İlk trabzanın üzerine batarak iki tane trabzan yapıyorum. Kenar zinciri ile beraber üç tane trabzan olacak burada. bir, iki, üç zincir çekiyorum tekrar. Şimdi hemen bu önümüzdeki boşluğun içine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şurada üç tane zincir çekmiştik. Bunu atlayıp bir sonraki boşluğa batıyorum. Buraya da bir sık iğne. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bu ikişerli trabzanların arasına giriyoruz. iki tane trabzan yapıyoruz. bir, iki. Bu ipimizi alalım buradan. Evet, tekrar şimdi bir zincir, aynı boşluğa batarak bir trabzan, tekrar bir trabzan daha, iki tane trabzan yapıyoruz. Burası hep aynı gidiyor model boyunca. bir, iki, üç zincir. Sıradaki bu büyük boşluğa bir sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Şu boşluğu atlayıp diğer büyük boşluğa geçiyoruz. Buraya da bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Kenara geldik şimdi. En sondaki trabzanın tepesine batıyoruz. üç tane buraya trabzan yapıyoruz. iki ve üç. Evet, bu sırayı da tamamladık. Şöyle göstereyim. Tekrar üç zincir çekerek geri dönüyorum. İlk trabzanın tepesine batarak yine iki tane trabzan yapıyorum burada. üçe tamamladım zincirle beraber. Evet, şimdi tığımıza burada iki defa doluyoruz. Şu ortadaki önümüzde üç tane boşluk var. Ortadaki boşluğa batarak bir, önce bir ilmek, sonra iki, iki, iki alarak dörtlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki doladım. Yine aynı boşluğa bir, iki, üç, dört. dörtte çıkarak trabzan yapıyoruz. Evet, buraya aynı şekilde tığ iki dolayarak dokuz tane trabzan yapacağız. üç, aynı boşluğa batıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Her defasında tığ iki doluyorum. Önce bir ilmek alıyorum, sonra iki, iki, iki çekerek dörtte çıkıyorum. dokuz tane trabzan. Şimdi zincir çekmeden yine tığımızı doluyoruz. İkişerli trabzanların arasına giriyoruz. iki tane trabzan yapıyoruz. Bu ikişerli trabzanlar e, üçlü trabzan olacak. Yani üç defa da çıkıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar üçlüde de önce bir alıp sonra iki iki alarak çıkıyorum. Tığ bir kez doluyoruz. Tekrar şimdi bir iki doladım. Yine bu tarafta da üç tane boşluğumuz var. Ortadakine giriyoruz. dörtte çıkarak buraya da diğer tarafta yaptığımız gibi dokuz tane trabzan yapıyoruz. Evet, ikinci yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu şekilde. Şimdi yine tığ dolamadan, pardon, e, zincir çekmeden diyecektim. Tığ bir kez dolayarak sondaki trabzanın üzerine batıyorum. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. iki ve üç. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi tekrar üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Döndüm. Hemen dibine ilk trabzanın tepesine batıyoruz. iki tane trabzan yapıyoruz. Yine kenarda çektiğimiz zincirle beraber üç tane trabzanımız oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. E, pardon, tığ dolamıyorum. Bir zincir çektim. E, ilk trabzanın tepesine batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Sıradaki trabzan yuvasına atlıyoruz. bir, iki, ikinciye batıyoruz. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. bir, iki, ikinciye batıyoruz. Tekrar bir sık iğne. üç zincir. bir, iki. Tekrar bir, iki, üç zincir ve bir, iki son trabzanın tepesine geldim. Buraya da bir sık iğne. Alttaki dokuz tane trabzanın üzerine bir, iki, üç, dört tane boşluk oluşturduk. Şimdi tekrar bir zincir çekiyoruz. Tığımızı bir kez dolayıp ortadaki ikişerli trabzanları yapıyoruz. bir, iki. Bir zincir, tekrar bir ve iki. Bir zincir, pardon, tığ dolamıyorum. Buraya da aynı şekilde ilk trabzan yuvasının üstüne batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektikten sonra üç tane zincir, bir, iki, ikinciye batıyoruz. Bir sık iğne, bir, iki, üç zincir, bir, iki.
bir, iki, üç. bir, iki. bir, iki, üç zincir. bir, iki diyoruz. Yine son trabzan üzerine geldik. Burada da bir, iki, üç, dört tane boşluk oluşturduk. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekrar tığımı bir kez doladım. Sondaki trabzan yuvasının üzerine batarak üç tane trabzan yapıyorum. iki ve üç. Evet. Şöyle bir koyalım. Şimdi bunu dediğim gibi arkadaşlar alttaki zinciri istediğiniz uzunlukta çekiyorsunuz. Aynı deseni kuruyorsunuz. Bu zincirin üzerine kurduğumuz deseni. Bir tane şöyle üç tane boşluk oluşturduk. Bakın beş zincir, üç zincir, beş zincir, iki tane ikişerli trabzan. Tekrar aynı şekilde böyle uzatarak devam ediyorsunuz. Dediğim gibi sadece kenar kısımları bu şekilde olacak. İstediğiniz e, uzunlukta yapıp bu desenleri çoğaltıyorsunuz yan yana. Şimdi buradan tekrar üç zincir çekerek geri dönüyorum. Evet, döndüm. Yine ilk trabzanın üzerine iki tane trabzan yapıyorum. Yine zincirle birlikte üç tane trabzanım oldu. Şimdi iki tane zincir çektim. Şurada oluşturduğumuz şu boşluk değil, buraya batmıyoruz. Trabzanların üzerinde oluşturduğumuz bir, iki, üç, dört tane boşluğumuz var. İlk boşluğun içine giriyorum. Bir sık iğne, bir, iki, üç zincir. Tekrar bir sonraki boşluğa bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne, üç zincir, son boşluğa geldik, bir sık iğne. Şimdi boşluk sayımız üçe düştü burada. Altta dörttü, burada üç oldu. iki zincir, bir kez doladım. İkişerli trabzanları aynen yapıyorum. bir, iki. Arada bir tane zincirim var. Tekrar bir, iki. Tekrar iki zincir. Aynı işlemi bu tarafa da uyguluyoruz. Şuradaki boşluğa değil, tam trabzanların üzerinde oluşturduğumuz ilk boşluğa yine giriyoruz. üç zincir çekip birer sık iğne yapıyoruz her boşluğa. dört tane boşluk oluştu. Pardon. E, bu sırada üç tane boşluk oluşturuyoruz.
Şöyle üç tane. Şimdi tekrar iki zincir çekip kenardaki son trabzan yuvasının üzerine batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzanı yaptık. üç zincir çekip tekrar geri dönüyoruz şimdi. Evet, aynı şekilde ilk trabzanın üzerine batıyorum. iki tane buraya trabzan yapıyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir ve aynı şekilde geliyoruz. İlk boşluğa bakın, şuraya değil, ilk boşluğa derken buraya değil, şurada bir badem deseni oluşturuyoruz. Bunun içine batıyoruz. bir, iki, üç zincir. Bir sonrakine geçtim. Bir boşluk. bir, iki, üç zincir. Bir sonrakine. Şimdi iki tane boşluğa düştüm. Tekrar üç zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. İkişerli trabzanların üzerine geliyorum. bir, iki trabzan, bir zincir. Tekrar iki trabzan. Ve tekrar şimdi üç zincir çektim. Buraya da aynı işlemi uyguluyoruz. İlk boşluğa giriyoruz bu şekilde. bir, iki, üç tane zincir, bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğneyi yaptık. Tekrar üç zincir ve kenardaki son trabzanın üzerine üç tane trabzan. Evet, bu sırayı da tamamladık. Şimdi tekrar üç zincir çekelim. bir, iki, üç zincir. Döndüm. Dediğim gibi kenar kısmımız aynı. iki tane buraya trabzan yapıyoruz. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İlk boşluğumuzun içine giriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. üç tane zincir, tekrar bir sık iğne. Burada da tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir doladık. İkişerli trabzanların arasına giriyoruz. bir, iki, bir zincir, bir ve iki. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Diğer tarafı da aynı şekilde örüyorum. Ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Son trabzan yuvasına batıyorum. bir, iki ve üç. Evet, bu sırayı da tamamladık. Şimdi yine üç tane zincir çekelim. bir, iki, üç zincir. Döndük. iki tane buraya trabzan. Pardon. bir, iki. Şimdi aslında bitişi bu şekilde modelin. Burada zincirin üzerine kurduğumuz deseni tekrar kuruyoruz. Tekrar kurup tekrar aynı şeyleri yapacağız. Şimdi üç tane trabzanımızı yaptık. üç tane zincir. bir, iki, üç zincir. Ee, tığın başını bir kez doluyorum burada. Pardon, dolamıyorum burada. Ee, tabii dolamıyorum. Benim de kafam karıştı. Tığı dolamadan ilk boşluğa batıyoruz. Ee, ilk sırayı değil aslında şöyle ikinci sırayı yapıyoruz arkadaşlar burada. İlk sırayı dedim ama ikinci sırayı. Zincirin üzerine şurayı yaptık. Sonra şu boşlukları oluşturduk. Evet. üç zincir çekiyoruz. İlk boşluğun içine bir sık iğne yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Aradaki şu üç zincir boşluğunu atlayıp bir sonrakine geçiyoruz. Bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Tekrar üç zincir, bir doladık. Buradaki dediğim gibi ikişerli trabzanlarımız aynı şekilde devam ediyor. bir, iki, bir zincir, tekrar bir, iki. Evet. üç zincir çektik. Sonra beş zincir çektik. Buradaki boşluğa geçtik. Tekrar üç zincir çektik. İkişerli trabzanları yaptık. Şu sırayı yapıyorum. Zincirden sonraki ilk sıra değil, ikinci sırayı yapıyorum arkadaşlar. Sonra tekrar üç zincir, Hemen ilk boşluğa bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, diğer büyük boşluğa bir sık iğne, bir, iki, üç zincir ve kenardaki son trabzana batıyoruz. üç tane trabzanı yapıyoruz burada. Şimdi tekrar aynı şekilde buraya dokuz tane trabzan yapmıştık. Şuradaki boşluğa da bunları uygulayacağız. Evet, üç zincir çekiyorum, dönüyorum. iki tane buraya trabzan yapıyorum. Şimdi zincir çekmeden tığın başını iki defa doladım. Ortadaki boşluğa batıyorum. Önce bir ilmek, sonra iki, iki ve iki alarak dörtlü trabzan yapıyorum. iki doladım. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet, dokuz tane trabzanımızı tekrar yaptık. Şimdi yine zincirimiz yok. Bir kez doluyoruz. İkişerli trabzanların arasına giriyoruz. bir, iki. Bir zincir, tekrar bir ve iki. Tekrar tığımızı iki dolayıp direkt ortadaki beş zincir çektiğimiz boşluğa giriyoruz. Yine dokuz tane buraya da trabzan yapıyoruz. Yani altta ördüğümüz deseni tekrar edeceğiz bundan sonra arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burayı da tamamladık. Bir kez doladım. Şimdi kenara girdim. Kenara da üç tane yine trabzan yapıyorum. Tığ bir kez dolayıp burada unutmayalım, tekrar iki dolamayalım. Sadece bu dokuz trabzanda iki kez doluyorum. Evet, şimdi buranın üzerine şurada yaptığımız gibi aynısını tekrar ediyorum. üç tane zincir döndüm. bir ve iki. Şimdi bir zincir çekiyoruz. İlk sırada buranın üzerinde bir zincir, sonra iki zincir, sonra üç zincir, sonra beş zincir olarak geldik. Bakın burada da aynısını yaptık. Bir zincir çektim. Tığ dolamıyoruz. İlk trabzanın üzerine battık. Sık iğne. Sonra üç zincir, bir, iki diyoruz. İkinciye batıyoruz. bir, iki, üç zincir. bir, iki dedik. İkinciye battık. Bir sık iğne. bir, iki. bir, iki ve son trabzan üzerine geldim. Yine dört tane boşluk yaptık. Bir zincir, ortada iki tane trabzanımız, bir, iki. Bir zincir tekrar, bir ve iki. Yine bir zincir çektim. İlk trabzanın üzerine geldim. Evet, burası arkadaşlar aynı işlemlerin tekrarı. Şimdi buradan biraz uzatacağım ben. En azından biraz daha nasıl göründüğünü görün diye. Kenara geldim. Yine bir zincir çektim. bir, iki, üç tane trabzanımı yaptım. Evet. Şimdi şuradaki sıraya geçtik. Bu sıraya geçiyoruz. Sonra bir tane boşluk kalıncaya kadar aynı şekilde örüyoruz. Önce bir zincir, iki zincir, üç zincir, sonra beş zincir çektik. Şu bir tek boşluğa düştüğümüzde. Sonra tekrar şimdi şurayı tamamlayalım. Yani geri sarıp buradan devamını aynı şekilde izleyebilirsiniz eğer zincirleri karıştırırsanız. Şu bir boşluğa düştüğünde üç, beş, üç diye zincir çekiyoruz. İkişerli trabzanları yapıyoruz. Tekrar burada da üç, beş, üç zincir çekiyoruz. Sonra yine dönüşlerimiz hep aynı zaten. dokuz tane trabzanımızı yapıp aynı deseni üzerine örüyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu birazcık daha uzatıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle iki desen daha çıkarttım. Nasıl göründüğünü görün diye. Bu şekilde uzun, yatay, enine istediğiniz ölçülerde yapabileceğiniz bir model. Bitişi bu şekilde yapıyoruz. En son şu birinci sırayı yaptıktan sonra yine kenarımızı yapıyoruz. üç zincir, beş zincir, üç zincir. Yani tekrar bir yuva oluşturuyoruz aslında ama bitirirken bu şekilde yapıyoruz. Böyle upuzun istediğiniz kadar örebilirsiniz. E, takıldığınız bir yer olursa sanmıyorum çünkü çok kolay bir model aslında. Ama e, takılırsanız geriye sarıp zaten şuraya kadar ördük. Şuradaki dokuz trabzana kadar ördük. Videoyu geri sarıp hemen buranın üzerinden devam edebilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz bunu. Dediğim gibi alta uzun zincir çekiyorsunuz daha büyük modeller yapmak için. Ben şimdi iki desenle gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik bu kadar diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.